Arkadaşlar, mücverin malzemeleri işte bunlar. Başka bir şey yok. Kabak ve soğan. Ondan sonra tuz, karabiber, pul biber, un. Okey. Arkadaşlar, kabakları güzelce rendeden geçirdim. Soğan ve kabak. Ondan sonra sularını sıktım. Bir yumurta kırdım. Bir yumurta daha kırıyorum. Ondan sonra bunun üzerine sadece ve sadece karabiber, tuz, bir de un koyacağım arkadaşlar. Az. Evet. Tavamıza yeteri kadar yağ koyuyoruz arkadaşlar. Bu yağ buna yeter. Yağ çünkü pahalanmış.
Kızarken onu yaparsın.
Kızartacağız. Şimdi buraya biraz pul biber, efendime söyleyeyim biraz şöyle karabiber, ondan sonra bu da tuz. Bunlar olmazsa olmaz. Evet. Şimdi az sonra. Evet arkadaşlar, buna yeteri kadar un koyuyorum. Anlatabildim mi? Şimdi karıştıracağım. Ya Allah ya Bismillah. Karıştırdıktan sonra yağımız kızdı mı? Yağımız kızdı mı? Aynen dökeceğiz yağın için arkadaşlar. Bu mücver kabaktan oluyor. Ben bir de bunun patateslisini de yapıyorum. Patates de böyle rendeliyorum. O da güzel oluyor. Bir günde onu yaparım size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi olay bu. Böyle alıyoruz kaşıkla. Şu vaziyet inceltiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra devam böyle gene. Biraz incelteceğiz ki güzelce pişsin arkadaşlar. Anlatabildim mi?
Köfte gibi.
Aynı köfte gibi yapıyoruz bunu ama bu biraz tabi değişik. Bunu bilenler bilir, bilmeyenler de evde yapsın. Çok güzel oluyor bu. Sabah kahvaltılarda. Efendime söyleyeyim. Aha.
Pişmedi
Pişmedi şunu. Pardon. Evet arkadaşlar, böyle kaldırıyoruz. Yerlerini değiştiriyoruz ama daha şunlar pişmedi. Böyle kızarınca güzelce kaldırıp tabağımıza koyacağız. Tabağımızın altına da şimdi bir tane kağıt sereceğim ben. Anlatabildim mi? Bu kağıt da efendime söyleyeyim bizim yağımızı çekecek arkadaşlar. Evet, şöyle biraz uzağa götüreyim ki yanmasın arkadaşlarım.
Evet, şöyle bir deneme yapalım. Daha pişmemiş çünkü ama biraz kızarması lazım. Ben bunu böyle yaptıktan sonra birkaç sefer böyle arkadaşlar bunu çeviriyorum. Niye biliyor musunuz? O zaman daha çıtır oluyor bu.
Masanın barışır.
Evet. Bunu bir daha çeviriyorum. Bakın az sonra bu pişmiş olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mücverlerimiz pişti. Güzelce afiyetle bunu yiyeceğiz. Sizlerin de yapıp yemenizi dilerim. Evet arkadaşlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağlıkla kalın. Sağlık en güzel şeydir arkadaşlar. Bir insan sağlığı gittikten sonra hiçbir şeyin önemi kalmıyor. Unutmayın, sağlık, sağlık, sağlık.